Herkese merhabalar. Keşan'dan selamlar efendim. Budama yaptığımızdan bahsetmiştim. Beyaz dut ağacımızı budadık da burada çıkan odunlar. Dalları da şöyle yığdık. İnşallah kışın yakmak üzere. Tavuklarım da tabii geziyorlar. Çok ciddi bir iş var şu an bahçede. Sizi diğer yere götürmek istiyorum. Bir de aşılama yaptık. Eriklerim güzeldi ama Kasım ayına kadar meyve verecek bir erik zeytinimizi budadık. Tavuklarım tabii eşeleniyor şimdi. Yine bir aşılama yapılıyor şu an. Ama yapılan bir aşılamayı göstermek istiyorum size. Kazlarım, tavuklarım tabii çalışıyorlar. O kadar çok odun çıktı ki ve dal. Şimdi aşılamayı gösteriyorum sizlere. Şahane oldu. İnşallah bu güzel bir erikti aslında ama Angelika eriği aşıladık. Bakalım benimkiler ne yapıyor. Çilek ektik efendim. Çilekler de şahane. Çileklerimi de göstermek istiyorum size. Çileklerimiz. Kızlar. Kızlar. Ay benim kuzularım bunlar, benim kuzularım. <laughs> Yalnız şu horoz fena gagalıyor. Elimi morarttı ya. Çok fena. Şu var ya beyaz, felaket bir şey. Evet, aşılamamız bitti. Budamamız bitti. Şimdi bir ilaçlama. Bordo bulamacı atacağız ilaç ağaçlara. Sezonu bitiriyoruz. Yeni ekimler için inşallah ekimler başlayacak. Herkese Keşan'dan sevgiler, saygılar. Bugün bir de şeyi unuttum söylemeyi. Onun için ayrı bir video çekeceğim ama Marteniçka bilekliğimde bağladım. Bir sonraki videoda ona gelsin. Tekrar görüşmek üzere. Sizlere en sevdiğim Rabbime emanet ediyorum. Hoşçakalın.